Devam edeceğiz" sözüyle Almanya ve İtalya başbakanlarını kast ediyor. Zira Avrupa'nın en büyük üç ülkesi İtalya, Almanya ve Fransa'dır. Buna ek olarak İspanya ve diğer kenar ülkeler de var. Macron, diğer ülkelerle ittifak yapacağız, cesaretimizi toplayarak bizi devamlı kırbaçlayan Amerika'ya karşı baş kaldıracağız demek istiyor. Amerika onların hangi yanlışlarını elinde tutuyor bilmiyorum. Ancak onların kirli dosyalarını elinde tuttuğu aşikar. Müttefiklerimizle görüşeceğiz ve Efendimiz Amerika'nın emirlerine karşı baş kaldırmızı ilan edeceğiz demek istiyor. Aslında ama zannımca cesaretleri yok. Çünkü sürüye önderlik ederek Amerikalı efendilerine karşı isyanı yönetmek isteyen Macron'un kendisi isimlerini zikretmekten korkuyor. Utanılacak bir durum. Peki şu haritaya bakın. Bu Rusya'dan Avrupa'ya giden gaz ve petrol haritalarının haritası. Peki Amerika ne yaptı? Rusya'ya yaptırım uygulayın dedi. Bu hattı keserek Avrupa'yı böldü. Sonuç olarak Rusya'dan petrol ve gaz ithal eden Avrupa, Artık bunları ithal edemez hale geldi. Böylece Avrupa'daki fabrikalar büyük oranda durdu. Gaz ve petrol fiyatları yükseldi. Peki Avrupa bunları nereden getirecek? Cezayir'e gitti ve biraz ondan dilendi. Ancak taşıma giderleri yüksek. Körfez ülkelerinden dileniyor. Dilenmek için Birleşik Arap Emirliklerine gitti. Birleşik Arap Emirlikleri lideri Muhammed Bin Zayed üretimi artıramayacaklarını söyledi. Yani Avrupa ülkeleri gaz ve petrol ihtiyacı sebebiyle diğer ülkelerden dilenecek duruma düştü. Tabii uzak ülkelerden bunu dilendiğinizde bunun maliyeti yüksek ve zaman sorunu olacak. Avrupa'ya komşu olan Rusya'da ise bunun tersine borular hazır ve pompalar çalışıyor. Buna ek olarak para transferi, ulaşım, seyahat ve alışveriş yasayla ilgili yaptırımlar da var. Ancak karşılıklı alışveriş devam ediyor. Sadece bazı hususlarda durduruldu. İthal edilen bazı mallar yaptırım kapsamına alındı. Tüm bunlar Avrupa ekonomisinin zayıflamasına yol açtı. Rusya 17 milyon kilometre kare yüz ölçümüne sahip bir ülke. Birçok maden, petrol ve gaz yataklarına sahip. Avrupa ise küçük yüz ölçümüne sahip. Avrupa'nın batısı yaklaşık olarak 6 milyon kilometre kare ve küçük. Bu coğrafiyi alan fabrikaları işleyecek yeterli maden ve ham madde sağlamak için yeterli değil. Rusya'nın 17 milyon kilometre karelik devasa alanına ihtiyaç duyuyor. Gaz ve yeraltı kaynaklarını ondan almak için bu devasa alana ihtiyaç duyuyor. Amerika bugün onu tüm bunlardan mahrum bırakıyor. Avrupa'nın elini kesiyor. Yani Amerika, Avrupa'nın tüm gücünü paramparça ediyor. Burada Macron, siz Türkiye'yi serbest bıraktınız. Rusya ile ithalat ve ihracat yapıyor. Avrupa olarak bize zarar verirken Türkiye'yi serbest bıraktınız diyor. Zannımca Amerika Türkiye'yi serbest bırakmayacak. Türkiye'nin kimliğini değiştirmek için medya tarafından pompalanan algı yönetimini izliyorsunuz. Türkiye'de medya kontrolü %95 oranında sol düşüncenin tekelinde dans, şarkılar ve içkiyi izlemektesiniz. Yani Türk hükümeti bir yanda dururken medya sanki başka bir ülkenin medyası gibi duruyor. Başkan, Türkiye'de medya kontrolü %95 oranında sol düşüncenin tekelinde. Dans, şarkılar ve içkiyi izlemektesiniz. Yani Türk hükümeti bir yanda dururken medya sanki başka bir ülkenin medyası gibi duruyor. Başkan Mursi veya 2. Abdülhamit döneminde olduğu gibi. Medya büyük parasal güce sahip. Türkiye hükümeti güçlü bir medyaya sahip olmalı. Medyası var ama zayıf. Başta dizilerle ilgili sosyal medya olmak üzere tüm gücüyle güçlendirilmelidir. Amerika ekonomik açıdan Avrupa ile ilişkiler kurması veya Amerika ve Rusya veya Avrupa ve Rusya arasındaki müzakerelerde arka kapı olması için Türkiye'yi serbest bırakıyor. Ama önümüzdeki yıl Türkiye'de seçim var ve sadece 10 ay kaldı.